İlla ki gariben çekiyor bunu.
Bu garibanın yüzü hiç mi gülmeyecek anacığım ya?
Hiç gülmeyecek. Gülmedi de. Güldürmediniz çünkü. Çok insan evde katık dursun, bir dilim ekmeğe muhtaç insan var bu Türkiye'de. Getirmiş bir de dışarıdanı besliyor. Getirmiş bir de dışarıdanı besliyor. Kendi Türkiye'de bir sürü aç insan var. Bir sürü arabaya binemeyen insan var. Yayan yürüyen insan var. Şunun bir akşama katı şu pazardan senden istiyor, benden istiyor. Kimisi gönüllü veriyor, kimisi de diyor git anam git git. Bağış. Nereden bulacak? Nereden bulacak bu millet? Nereden bulacak? Hadi sen kovdun, ben kovdum. Bu insan düşmüş, nasıl ayağa kalkacak bu? Neyle bu nefesi körleyecek? Doğru mu ama?
Doğru.
Ben düşmüşüm, benim aylığım yok. Ben bir tek bir adamın eline bakıyorum. Düşün, aylığım yok.
Evet.
Hadi, onu da adam bana vermedi.
Ne olacak?
Halim ne olacak? Çıkacağım ben bu pazarcıların yanına. Buna diyeceğim ki abim bir budak salkımda değil bir budak üzüm ver diyeceğim. Ona diyeceğim ki bir tane mandalin ver.
Aynen.
Ona diyeceğim ki kardeşim bir dilim kavun ver.
Ya şu emeklilerin gönlüne etselerdi bari. Hadi biz
Ama bak şöyle bir şey söyleyeyim. Emekli derken emekliye zaten bir şey vermiyor.
Yok, hava verdi, hava verdi, hava verdi, hava verdi, hava verdi.
Dul ve yetimi düşünsünler. Dul ve yetime eşitlesinler. Ben şu an göstereyim size 4300 lira para çekmedim. 4200 para çektim.
Yani
Ve ben burada 1000 lirasını harcadığımda ayı ben nasıl getireceğim?
Abi kısasa kısas getirsin abi. Bana da vermesin abi.
çok, çok, çok bizim Türkiye'mizde aç, düşkün insan çok, çok.
Ayı nasıl getireceğim ben? Kendileri tok açı düşünmüyorlar.
Getirmiş Afganlı besliyor, Suriyeli besliyor, Yunanistanlı, Bulgaristanlı ama kendi Türk milletin aç, aç, aç.
Yayınlayın bunu. Nerede yayınlayacağınız bilmiyor.
Bak iki çuval 100 lira, Allah belanı versin Tayyip.
Bir dilim.
Allah bin kere belanı versin.
Haydi bakalım buyur buradan yap.
sakin olalım, tamam. Sakin olalım. Sakin olalım, sakin olalım. Yo yo abi tamam. Abi abi. Abi yapma.
Kime bela okuyor şerefsiz?
Hadi. Abi. Küfür etse söyleyelim zaten.
Manyak mısın nesin lan?
Eyvallah abi. Şimdi tabii vatandaş Allah belanı versin diye bağırınca arkadaşlar ileriden bir tane şahıs çıktı. Niye bağırıyorsun, çağırıyorsun dedi. Hemen bir kavga oluyordu. Ayırdık çok şükür. Oradaki kestik görüntüyü görmüşsünüzdür. Böyle tartışmalı, kavgalı görüntüler vermek güzel değil. Zaten canımız sıkkın, daha çok sıkılmasın. Ama vatandaşın gözünde şu kadar bile korku yok artık. Bıkmış, siyasetçilerin hepsinden nefret etmişler. İşte görüyorsunuz bu kadar güçlü bir insana dahi Allah'a sığınıyor insanlar artık. O dereceye geldik. Buyurun.
Berbat diyorum, felaket.
Sonu var mı bunun, bir yerde duracak mı bu zam zam zam?
Hayatta durmaz, hayatta.
Hayatta durmaz.
O zaman bugünlerimiz iyi günlerimiz diyorsun.
Çok güzel günlerimiz. Daha arayacağız bu günleri.
Ne olacak peki bunun sonu?
Aşırı pahalı. Ben de bilmiyorum vallahi nasıl olacağını ama
Bir yerde durmuyor. Bir yerde dursa
durmuyor ama ben de bilmiyorum ne olacağını. Üç
seçimden önce düzelir diye umudunuz var mıydı bugünler için?
vardı, olmaz olur mu? Hepimizin umudu vardı. Seçimden sonra her şey 4 katı, 5 katı. Patladı yani. Yani çocuk okutuyorum şimdi, ablasıyla onu konuşuyorum. Ablası liseyi bitirdi. İlkokula gidiyor oğlum. Şimdi dershaneden geldim. Aylık masrafı bana sadece 9 milyar.
Bir çocuğun.
Evet. Dershane parası, okul harçlığı, dershane aidatı sadece 9 milyar.
İnanılmaz bir şey ablacığım.
Evet. Ve benim tek eşim çalışıyor.
Eyvah eyvah. Bir toparlanma yaşamayacak mı abi? Göremeyecek miyiz hep aşağı aşağı?
Gayet iyi.
Abi iyi deme ya.
Vallahi iyi.
İyi de kirayı şimdi 10 bin lira kira yapmış adam. Kaç para kazanıyor abi?
Tamam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur abi.
Yani benim ev kiram 10 milyar. Maaşım 8 milyar.
Tamam.
Giderim 30 milyar. Bak herkes yiyor, içiyor. Sıkıntı yok, yok.
Ama kartlar atlatılıyor.
Bak ben sana ya neye hayır ya aktarılıyor aktarılıyor diye bir şey yok bak.
Kartlar atlatılıyor değil mi? Vallahi. Karttan karta aktarıyor.
Bak yatırma bu ay her şey biter. Ev sahibine verme bu ay her şey biter. Herkes rahatta yiyip içiyor. Bu hayat bize neyi öğretti biliyor musun?
Ne abi?
Bu neyi öğretti biliyor musun?
Hakikaten.
Birden Avrupalı olduk. Başka bir şey yok. Bir Avrupalı bir pantolonu bir sene giyiyor. Ben bir ay giymiyorum. Vallahi billahi bir şeyim de yok yani. Eşek gibi yiyoruz işte bak.
Peki abi
Bu İzmir'in her yerinde bu pazar var. Bir burada yok ha.
biliyorum. Burası şirin yer. Ya pazarlar normalde uygun olması lazım tabii.
He.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Senin gibi düşünen de var ülkede ama %20 civarı. Geneli hep şikayet. Farkında mısın? Yani sağa sola gidiyorsundur kardeşim sen de.
Ya en büyük şikayetçi benim. Ben de şikayetçiyim. Ama yapacak başka bir şey var mı?
Ya bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Onu söylüyorum.
Hayır, ama şunu soruyorum ben de.
Ya bak kardeşim bak.
Yarın bugünden daha iyi olmaz mı?
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Yarın bugünden daha mı kötü olur?
Ben şimdi bak ben 50 yaşındayım.
Maşallah.
Tamam mı? Bundan 20 sene önce geriye dönelim. 20 sene önce yani böyle bir sosyal faaliyet yoktu.
Oo, çok zordu, çok zordu.
Aynen. Ama şimdi bak şimdi şu 20 seneyi sayayım sana.
20-22 yıl önce çok zordu.
Herkesin bir tane evi var. Bir tane yedek var. Herkesin var kardeşim. Gider çok gider.
Bir de bir şey diyeceğim abi.
Yemek çok.
Dünyanın bir sıçrayışına denk geldik. İnternet geldi. Biliyorsun kapitalist sistem her yere yaydı ya. Şu memleket Türkiye dediğin ikinci Starbucks deposu. McDonald's, Burger King deposu. Yani israf gırla. Ama öyle bir noktaya gelindi ki abi. Gerçekten şu anda artık israfı da geçtik. Hani kemikten de yiyor şu an. Anladın değil mi?
Bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Kemikten de yiyor. Yoksa israf yok mu? Dolu.
Bak ben İzmir'in iki tane sokağında etçi vardı. Şimdi her sokağa etçi. Bütün reklamlara bak etçi.
Şimdi batacaklar ama.
Dönerci. Hiç kimse batmıyor.
Yarısı hep batacak. Yarısı batmayacak.
Abi bak bizde bu Bak sana ben bir şey söyleyeyim.
Esnaf esnaf. Minik esnaf.
Bizde bu hırtlak olduğu sürece korkma. Anladın mı? Hiçbir şey batmaz ya.
Abi her şeyi bak.
Eyvallah abi, moral verdin hiç olmazsa, eyvallah ya.
Ben sana ne bileyim, ben sana bir şey söyleyeyim. Bir tane bir şey söyleyeyim.
Hiç olmazsa
Benim bir tane çok yani değerli bir arkadaşım bana dedi ki bu memlekette mazot 5 lira olsun Tayyip'i asarlar. Mazot 50 lira. Niye asmıyorlar?
hiçbir şey olmaz.
Olmaz abi, bizde bu hırtlak varken yok. Her şeyi seviyoruz. Anladın?
Eyvallah abicim.
Abi bak bu maydanozu 50 kuruşa satıyorduk. Şimdi 5 liraya mal satıyoruz.
10 katı.
Geçinemiyoruz abi.
10 katı o adam onu yapıyor da. Yalnız o 4 sene önce kazandığında belki daha çok para kazanıyordun ha. Cebine daha çok para kalıyordu belki de.
Ortalık 56 ya, sakat.
Nasıl olacak abi böyle?
Sakat abi.
Sakat abi sakat. Biz öğrenci okutuyoruz. Bak benim kızım üniversite Celal Bayar'ı kazandı. Gittim Kula gibi yerden 5 milyara ev bulamadım. 5 milyara.
Kula'da.
Kula'da, Manisa Kula'da.
Ulan abi ne dedi?
Vallahi abi ne yapacağız biz böyle? Pazarcık, aha yumurtanın haline bak. Ben yumurta, bu etiketleri yazmaya utanıyorum ben ya. Vallahi utanıyorum ya. Yazık günah abi ya. Hayat.
Abi bak, kuru üzüm yetiştiriyoruz. Geçen sene 25 lira dedi, 18 liraya üzüm aldı.
Evet. Aa bölünen kuzu kuru.
15 liraya 10 liraya üzüm sattık.
Ya.
Zarar bu sene üzümleri bağları pirnoz yakaladı, hastalık yakaladı, zarar.
Bu değişim şart abi. Ne olursa olsun değişim şart. Gerçekten şart yani.
Yerinden 20 lira üzüm kesiyoruz.
Evet.
800 lira mazotu var, 1000 lira yomesi var, 25 lira üzüm satıyoruz.
Allah yardımcın olsun. Vela kelam abim. Sağ olun. Sizler de sağ olun.
Bu zamın sonu olur mu ya? Olur mu?
7500 TL veriyorlar emeklilere. Bu adam kira mı ödesin, domates mi alsın, ekmek mi alsın, evin?
Kirayı nasıl ödeyecek ya?
Kira 10 binden aşağı yok. Ben görmedim yani.
He? He? 45 lira domates.
45 TL.
45 TL. Ha, nasıl, ne yapacağız ya? Ne yapayım? Ne yapayım söyle. İntihar mı edeyim, ne yapayım? Ağlıyoruz.
Ekonomi.
Zor bu hocam ya. Zor. Vallahi.
Bugünler iyi günler mi diyorsun abi?
Bu iyi günlerimiz.
Ama çok şikayet var vatandaştan şu an. Yani oy veren vermeyen herkes pişman. Ekonomi yüzünden ama.
Evet, ekonomi büyük sorun. Allah zor.
Düzelmez diyorsun. Abicim nasıl fiyatlar, ne yorumluyorsunuz? Ne oluyor? Nereye gidiyoruz böyle zam zam zam?
Maaşlara da zam geliyor ya.
Maaşlara da zam geliyor ama 7500 TL, 10.000 TL yetmiyor işte.
Evet.
Bu ev sahipleri de 11.000 yaptılar kirayı, duydunuz mu?
Evet, evet.
Nasıl olacak?
Her şey olacak. Hadi iyi günler.
En son bize her şey iyi olacağı kim söyledi? Ata hatırlıyor musun? Ondan sonra